Arkadaş yine kim unuttu bu herifi burada ya? Fikri abi.
Günaydın Tufan abi.
La oğlum ben sana kaç kere dedim bu herif burada unutma diye. He?
Abi kusura bakma ya. Vallahi tam dükkanı kapatmaya yakın geldi. Bir bira içip gideceğim dedi. Sonra kalmış öyle demek ki. Ben gitti sandıydım.
La yürü git çay demle ya, yürü. Şşş, Fikri abi. Oo!
Ya oğlum ya manyak mısın nesin ya? Uyuyan adam uyandırılır mı lan?
Arkadaş at hırsızı gibi yatmışsın ya. Kalk. Git evinde yat ya.
Karı dırdırından kaçmışız gelmişiz buraya. Uyuyakalmışız işte.
Dörtmüş üstüne.
Ah. Hadi bana kahvaltılık bir bira versene. Oğlum. Ya ne bakıyorsun? Hadi git bir bira getir Allah Allah. Ay, ay. Böbreklerim ne olmuş ya?